Selamünaleyküm sevgili YouTube. Bugün sizlerle farklı bir konsepte, farklı bir oyunla karşınızdayız efendim. Clash Royale oynuyoruz. Ben aslında Clash Royale'i zaten e, uzun süredir oynuyorum. Klanımız da var. Klanımıza da gelebilirsiniz. Zaten görürsünüz oyuna girdiğimizde. E, bugün şöyle bir konsept yapacağız. Yapay zekalara beş farklı yapay zeka seçtik. Bu yapay zekalara deste soracağız. Bize deste oluşturacaklar. Biz de normal tür, normal modda oynayacağız bu destelerle. Bakalım ne kadar aktif, ne kadar güzel desteler veriyorlar. Meta deste mi veriyorlar, kendileri mi deste kuruyorlar? Onları inceleyeceğiz. Beğenin, yorum yapın, abone olun. Haydi videoya geçelim. Hop, güzel. İlk testimiz bu.
Sana göre nasıl abi? Ben
Tamam dedim.
Abi dur bu oğlum bir şeyler dedi. Ya ne alakası var ya?
Daha, daha vallahi odaklanamadım. Arkadaşlar bu bir odak oyunu.
Ağla, ağlama artık ya.
Fokusum.
Of.
Ol kanka fokus. Çıkarım dereceden gelmem ha.
Ben de çıkarım. Hiç umurum olmaz.
Hocam şu hayaletle bir başlayalım. Ha, ortadan şeyle başlayalım. Oğlum ona nasıl gitmedin ya? Bak bak. Allah kahretmeye mi? Al işte.
Cici.
Yıldırım da var. Güzel abi. Valkyrie öne atsaydım iyiydi ya. <clears throat> Ulan ben bunu yeneceğim lan.
Oğlum sen adam olacaksın lan.
Güzel yere alev topu. Boom. Valkyrie de yetiştirdim. İlk defa bunu da açtım. Oy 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 nasıl iş yapıyor? Nasıl iş yapıyor? Bak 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 bak. Aslanlarım benim be. Üç taç üç taç üç taç. Ee, aynen. Aynen aynen. Gel lan buraya.
Güzel.
Ezvin.
Ezdim. Güzel deste. Güzel deste. Prens. Vay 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 vay. Şövalye. Valkür. Mega. Ne yaptın lan? Mega şövalye. Prens. Valkür. Buz büyücüsü. İskelet ordusu. Ateş topu. Tomruk. Elektro büyücüsü. Oğlum adam mega şövalyeli kadro şey yaptı kanka. Dur.
Abi en iyisi Claude'dur. Ben söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, Cloud'un önerdiği deste de bu şekilde. Mega şövalye. Bir, bir tek mega şövalye evrimim var. Gerisi yok. Bakalım nasıl bir maç olacak. Bence deste güzel. Bence galibiyet gelecek abi. Haydi bakalım. Samuel Black. Bol şans kardeşim.
Ama Jack.
Bol şans kardeşim. Tuttur tuttur. Anasını satayım yine tutturamadım ya. Ya e- en ayar bak, bu oyunda en ayar olduğum şey maalesef bu gerçekten. Bu şeye ayarım yani. Dart atıyorlar ya köprüden. Yetiştiremiyorum abi, ne yapayım? Bunun destesi çok hafif. İşimiz var. Şöyle.
Evet abi.
Mega ile şöyle bir savunmamızı yapalım. Tomruğu atayım ki bunlar da şey olmasın. Cadı bize sıkıntı yaratmasın. Ya istediğin kadar kullan dayı.
Dayolu.
Ya keşke atmasaydım. Boş harcadım biraz. Neyse. Dartımı öldürsen yalan. Harcamayacağım ya. Ve vursun bir tane. Tekrar bir Valkür'le çıkalım bakalım. Evrim mi var? Çarpma evrimi mi var acaba?
Evrim Ağacı.
<laughs> Evrim ağacı. Oğlum bu nasıl bir deste ya? Ya sabır.
Kötü mü?
Dart var, şey var. Hayır, karşıda ya.
Karşıdaki deste kötü mü?
Karşıdaki deste sinir bozucu bir deste. Bak onu korur bile. Gel.
Mavi sakallı bir abi geldi.
Saldırımı yapmadım. Biraz ileriden saldım Mega'yı ama.
Helal olsun.
Şu an başlıyorum işte. Şu an savun savunabiliyorsan kral. Güzel. Onu hızlı öldürün. Savunamaz. Çok zor. Çok zor. Vurdu. Ah, vuramadı. Tamam, çok iyi. sekiz yüz kırk altı damage. Çok iyi şu an.
Abi diyebilir miyiz abi?
Dayı şuna çabuk bir şey bulmam lazım.
Dayı oğlum.
Para yönü değişti ya.
E, oyun bitiyor.
Süper. Bir tane Valkür'üm var. Bam. Çok iyiyim. Çok iyiyim şu an.
Bam.
Ona, ona uçma, ona uçma, ona uçma ya.
Onanço onanço.
Nice, cadıya da vurdum.
Kule, kuleye yollasana alev topunu.
Herif inatla. Alev topu daha gelmedi. Güzel. Bitiyor arkadaşlar şu an.
Evet.
Hop ulan son anda ha. iki yüz yedi vuruyor. Bu da cadıya vurursa. Vurdu.
Alev topuyla direkt kuleye vursan harcamıyor musun?
Canım vuruyorum zaten.
Niye cadıya vuruyor?
Vuruyorum zaten.
Canım.
Hemen kudurtucu emojimizi atalım.
Sen bir toksiksin ya.
Oo.
Cloud'un destesi güzeldi hocam. Bir güzel, hoş, hoş bir deste. Olay bu.
Güzel.
Özel disim Hog kontrol döngüsü. Domuz binicisi, Mini Pekka, Valkür, Avcı, Top, Tomruk, Alev topu, iskelet.
Bok mu?
Oğlum kaç tane? Evet arkadaşlar.
Allah.
Ee, bu da bize Grok'un önerdiği deste. Bakalım Grok'un önerdiği desteyle bir logbait bir şey destesi yapmış aslında.
Blok.
Hızlı bir binici destesi oluşturmuş. Bakalım nasıl olacak. Severiz. Hafif desteleri severiz.
O nasıl olacak?
Ama elim bu bilgisayarda bu kadar hafif olmadığı için o nasıl olacak harbiden ben de bilmiyorum yani.
O nasıl olacak? Elim bilgisayarda hafif ne demek ya?
Elim hızlı değil.
Allah.
Reflekslerim hızlı değil.
Biliyoruz abi orasını da.
Hafif dedin sen, o zaman hızlı demen lazım.
Niye öyle?
Reflex is coming. Ay hayalet çıktı.
Hocam şöyle bir top koyalım.
Ay.
Adamın hayaleti var. Top.
Ay.
Top iyi.
Normalde evrimleri daha iyi evrimler söylemişti de evrimler yok ki bende. Ne yapacağım mecbur.
Top hala vuracak mı top? Top vurmuyor.
Hayalet ya.
Çok zor ya.
Dıgıdık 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 dıgıdık. Onun da topusu var.
Süper abi, vuracağız. Çok iyiyiz. iki bin altı yüz yani çok çok iyi bir saldırı olmasa da iyi bir saldırı.
Ay tövbe, yerden bir şey çıktı.
Tamam. Çok fazla müsaade etmedik.
O da vurdu seni.
Arkadaşlar iki bin yirmi altıda arabamı satıyorum, haberiniz olsun.
Hayırlı olsun abi.
Oo. Mercedes'e geçecekmiş, o yüzden duydun mu?
Yok abi.
Mercedes'e geçeceği için.
<laughs> Mercedes. Mercedes var abi. Genç yaştayız dur.
Karşımıza da hafif hafif şeyli geldi.
Sürekli hayalet atıyor atıyor duruyor ya. Pekka mı daha fazla vurur hayalet mi?
Yusuf abi.
Oy, Pekka tekledi ha.
Pekka.
Oo.
Allah.
Yusuf abi şu an paran olsa hangi arabayı almayı tercih edersin peki? Hangi markadan yani?
Range Rover.
Mercedes.
Baksana abi. Neden peki?
Mercedes G kasa.
Peki neyi seviyorsun?
Oo hocam topu kaçırdı, topu kaçırdı, topu kaçırdı.
G altmış neydi?
Ramazan topu.
O ne demek?
Vallahi topu kaçırdı. Çok sağlam damage verdik. Çok güzel oldu. Oy.
Ben Yusuf abi şu an şey gibi hissediyorum. Hani annem der.
Oha, o nasıl bir roket?
Hani annem der babanı çağır diye takmaz ya seni baban. Hani onun gibi hissediyorum şu an.
<laughs> Oğlum o darta o, gitsin o darta ya. Gitmedi ya. Çok erken attım.
Alev topun geldi. Alev topun geldi.
Biliyorum. Kaçıracak galiba.
Ay.
Kaçırmadı.
Çok iyi. Aha, yerden bir felaket geliyor. Hii.
Roket spam yapıştıracak ya full zaten. Tahmin ettiğim de o zaten de benim. Biz de şeye başlayacağız.
Ne yaşayacağız abi?
Biz de öf şey basacağız işte.
He, öfke kontrolü.
Sen de alev topu basacaksın.
Oy çok iyi lan. Müthiş tomruk tahmini.
Oha. O seni alırsa ama. Heh.
Alamaz alamaz.
Tamam. Aha, alev topun geldi. Bir şey yapamadı, öldü o. Aa!
Ah!
A
Bir tane vursan.
Vur vur vur. Oğlum yanlışlıkla tomruğu atamadım.
Hadi.
Çok korktum çok korktum çok korktum. Bravo dedi.
Bravo.
Teşekkürler.
Bravo. Şu an olsan toksiklik yapmıştım ya.
Yok, bravo dediği için yapmıyorum. Deste fena.
He, he öyleli. Öyle de delikanlı bir insanım diye.
Gördün mü?
Deste iyiydi ama.
Deste harbi iyiydi.
Bir de çok gazlıyor.
Karanlık Baskın. Karanlık Baskın adlı bir deste oluşturdu hemen.
Sana esir.
Evet arkadaşlar. Ee, Gemini'nin önerdiği de deste bu şekilde. Gemini'nin Gemini'nin önerdiği deste. Bu deste de köprü spam destesi.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Güzel bir deste bence. Söyleyebilirsin tabii ki de.
Bir şey sorabilir miyim? üç nokta dört iksir ne demek?
Toplam iksir ortalaması.
üç nokta.
O ne demek yani?
İşte tüm iksirlerin toplamının sekize bölünmesiyle ortaya çıkan.
Çok zor ya. Abla şöyle düşün. Clash of Clans'ta ordunun bitmesi gibi düşün.
Oğlum çok... Ne istedik ne geldi kanka, inanılmaz ya.
Aa,
Neydik ne olduk ya.
öldün. Ne oldu ki? Niye böyle bir şey oldu birden?
Deste çok an- şey geldi. Bir küçük anti geldi hocam.
Aa, öldürdü adam seni.
Anti.
Vallahi herif.
Aa,
Baksana kanka. Kartopunu harcamayacağız. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. <laughs> Hepsi için bir cevap var bu arada.
Tık çık.
Oo oğlum bir de baksana böyle bir saçma sapan bir şey bulmuş.
Ne diyor?
zor. Ama bence bu adamdan kaynaklı bir şey ya. Destenin şeyi.
Ben çıktım. Yemek yiyeceğim hadi bay.
Afiyet.
Baksana abi, hepsi için cevabı var ya. Süper. Zehir güzel oldu abi.
En azından vurdu biraz.
Aynen öyle. Lan arada şey vardı.
Çok vuruyor şunlar ya. Kız ne? Haydut. Soldan bir şey geliyor. Bir elamet geliyor.
Tamam süper. Biz orayı aldık.
Oo, iyi.
Herif kartopu at- atarım şeyinde de şu an atmadım hiç. Zengin kalkışı.
O da senin desteni biliyor mu?
Evet, daha önce kullandığım kartları bildiği için. Bu arada oyun herif maçı mı saldı kanka?
Anlamadım ki.
Galiba maçı saldı. Ben yine de bir şöyle biraz kudurtayım ki maçı salmasın.
O niye oynamadı ki?
Yani işi oluyor insanların, bırakıyorlar falan.
Ha, Afık kaldı yani bir nevi.
Aynen. Bu sayılmaz arkadaşlar. Bir maçta atacağız. Onu savunabilecek bir kartım yoktu o sırada yani.
Hmm.
Şimdi hızlı bir atak yapacağım.
Ay yara- yarasalara bak, çok tatlı.
Oy. Güzel patladı. Patlaması bizim için iyi. Ucu ucuna kurtardım ha. Vallahi ucu ucuna kurtardım.
Yok.
Süper başladık şu an. Güzel. Bir sıkıntı yok.
Kart, kart topunu sadece iki defa mı kullanabilirsin?
Hayır ulti bu evrim. Evrimli hali açılıyor onun. Anlatsam da anlamayacaksın.
Ha.
Çok garip. Biz, biz bile yeni yeni fark anlıyoruz. O yüzden.
Evrim ultili hali gibi yani.
Aynen aynen ultisi gibi bir şey.
Anlatan. <chuckles>
Şöyle bir engelleyelim arkadaşları.
Anlarını Kerem.
Damage yememeye çalışalım. Yiyeceğiz. Yiyelim abi, olur.
Ay bayağı götürdü kuleni.
Dayı şu sola ne yapacağım? Kartım yok ki elimde. Şöyle bir daha kartop şeyde şeylerle bak. Tamam, o gider onu vurur. Süper. Yalnız bu Pekka'yı nasıl savunacağımı bilmiyorum.
Demin attığın şeyi de savundu.
Ama şimdiki şey kendi canı yükselen bir şey yok. Yok yok, bu bayağı savunamayacağım ben bunu.
Aa,
Savundum lan. Şu an minimum şey aldım yani harbiden.
bu atak yapsan orada şeyi alsan biraz. Oo çok iyi.
Patla patla. Patlamadı. Olsun.
İyisin. Oy bir tane çok çılgın şey geliyor. Oo. Zehirle alırsın onların hepsini.
Çok kötü oldu ya. Vallahi çok kötü oldu ya.
Yo. Niye ki?
İstediğim çok iksir harcadım çünkü. Vurdurtmamam lazım. Hayır.
Oo. Hadi biraz vursan. Çok heyecanlı. otuz, otuz. Aa, aldım be.
Süper abi. Goblin fıçısı. Heh, şimdi yapıyor. sekiz dokuz on diyor kanka.
Ak aklısı karışmış abisi, aklısı karışmış.
Ne yapıyorsun oğlum? yedi yedi yedili oluşturdu bu. Dondurma, şövalye, çarpma, buz büyücüsü, yarısı mini pekka, goblin fıçısı. Evet arkadaşlar. Kumru'nun seçmiş olduğu deste de bu şekilde. yedi deste verdi aslında ama biz e, ekstradan Okçu Kraliçe'ye ekledik. Yani sadece bu yedi desteği verdi arkadaş. İlk başta karakter, oyunda o karakteri olmayan karakterleri söyledi. Garip garip isimler söyledi. Sonradan bir şekilde öğrettik. yedi tane söyledi. Bunu söylemedi. Biz de bunu kendi inisiyatifimizde Kumru'dur, ye- yerlidir, bizim yapay zekamızdır diye ona destek olsun diye buraya en uyacak deste bence Okçu Kraliçe. Onu koydu. Onu koyduk.
Şey, siz başka orada ne görmek istiyorsunuz? Yorumlarda yazın.
<laughs> Evet. Haydi bakalım. Son maçımız. Geçelim bakalım son maça. G G G G G G G diye bir arkadaş geldi. Bol şans diyelim. Ve hemen hızlı bir goblin fıçısını yapıştıralım. O da yapıştırdı.
Çok iyi. Kardeşim ışık hızıyla mı yiyorsun şu yemeği?
Evet.
Boğazına dizildi. Yok abi yok. Yakışmadı yok.
Havuç soyup yedim kardeşim.
Evet bu arada ya.
Hava
Tomruk, tomruk sıkıntı oldu hocam. Tomruk bayağı sıkıntı oldu. İlk de ilkinde oğlum yani kanka bak bu kadar mı anti olur ya? Ya sabır ya. Yok yok. Sıçtık kanka biz. Net yani.
Yok abi yok.
Ya bu kadar anti gelir ya. Vallahi bu kadar anti gelir. Baksana kanka.
E, o zaman hep bununla bunlarla oynarsın. Niye şey yapıyorsun ki mesela başka deste diziyorsun?
Ne yapıyorsun abi?
Böyle top. Her maç farklı insanların desteleriyle oynuyorum ve oyun anti veriyor bana, anladın mı?
Ay, oyun biliyor mu ne alacağını?
O yol. Oo.
Oyunun o şey sistemi bozuk.
Kazanırsan ekstra olur bu arada.
Ölmüyorlar ki, çarpmamı da ölmüyorlar. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Bak sana kanka ya var ya. Herif içimden geçti. Benim bunu savunabilme imkanım yok.
İnanmak başardığının yarısıdır abi.
Şövalye öne, şövalye öne, şövalye öne, şövalye öne. Baksana kanka ya. Allah benim.
Oo, Cehennem Kulesi var adamda.
Ne diyorsun? Cehennem falan.
O Clash bir şeyde de vardı. Clash of Clans'ta da vardı.
Şey diyordu ya. Kadıköy Boğası. Ben cennete gitmek istiyorum.
Gider zaten.
Tamam. Bakalım bunun arkasına şeyle nasıl gideceğiz.
Yerden madencim falan olsaydı bence bunu iyi alırdın. Değil mi?
Değil mi? Takmıyor gördün mü? Sana da öyle yapıyor işte.
Şu an
Bir tane vur. Bir tane daha vur. Oğlum o kadar da kötü durumda değiliz biliyor musun şu an?
değilmişiz.
Tek atma hepsine. Heh. Bir şey söyleyeyim mi sana?
Allah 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 Allah.
Bu sefer kumruyla mı oynuyor?
Vur. Çok iyi. Vuruyor şu an. Kumruyla oynuyorum şu an aynen.
Evet. Kumru'nun ben deste vermesine bile şaşırdım biliyor musun?
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Ay sol kuleni alıyor. Hı.
Yok abi.
Ah ya, ah ya. Çok yetiştiriyor abi şerefsiz.
Ok çıktı yine sağda.
Yok yok, diğeri gitti kanka.
Sağdaki ok ne işe yarıyor? Ok çıktı.
Özellik.
Güzellik.
Yok çok zor ya. doksan kaldı.
Hayat zor ama abi.
Bir bir şeye gider.
Bitti oyun, bitti ya. Roket attım bitti zaten.
Rocket League.
Ya oyunun antiliğine rağmen iyi bir savaştık kanka ya.
Tüh.
Ne diyeyim ki? Çok anti verdi yani, çok anti.
Evet. Yazık oldu.
Hangisinde zevk aldım biliyor musun?
Hangisini abi?
Bence
Galiba Kıl- Gemini'nin verdiğinden. Ya Gemini ya da Cloud. Şu hızlı bir deste vardı, hatırlıyor musun? Binici ile oynadığım.
Evet.
O, o çok güzel bir desteydi.
Kapışır mı diyorsun hocam?
hatırlamıyorum.
Binici ile hızlı hızlı oynadığım deste güzeldi harbiden. Odur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bu tarz böyle Clash Royale videosu da isterseniz yüklerim arkadaşlar. Allah'a emanet, seviyorsunuz.